Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere Akbank mobilimizden sim kart blokemizi nasıl kaldırabiliriz? Bunu adım adım uygulamalı şekilde göstereceğim. Kafanızda hiçbir soru işareti bırakmayacağım. Arkadaşlar, piyasada bu Akbank sim kart blokesini kaldırma hakkında çekilen videoların yüzde doksan dokuzu boş video. Çünkü hepsini izledim. Hepsi milleti kandırmaya yönelik, izletmeye yönelik çekmiş arkadaşlar. Yani gitmiş diyor ki Akbank şubesine giderek kaldırabilirsin. Biz şubeye giderek kaldırmayı bilmiyoruz sanki. Ben şimdi sizlere arkadaşlar Akbank Mobil'den, bakın mobilden iki farklı yöntemle sim kart blokenizi nasıl kaldırabileceğinizi göstereceğim. Lütfen sonuna kadar izleyin çünkü iki farklı yöntem göstereceğim arkadaşlar. Hangisini yapabiliyorsanız onu kullanın. Birinci yöntemde arkadaşlar Akbank mobilimize giriş yaparken bakın burada giriş seçeneğimiz var. Girişe basıyoruz ve burada bize diyor ki şifreni mi unuttun? Bakın şifreni mi unuttun seçeneğine basıyoruz. Bastığımızda arkadaşlar bakın burada diyor ki hemen ortada eğer kartın yoksa T C kimlik kartını doğrulama seçeneğiyle Akbank şifreni değiştirebilir, şifre telefonunu güncelleyebilir veya sim kart blokeni kaldırabilirsin. Yani arkadaşlar buradan sim kart blokemizi kaldırabiliyoruz. Bunu yapmak için bakın en aşağıda kimlik doğrulama ile ilerleyeceğim seçeneğimiz var. Kimlik doğrulama ile arkadaşlar buna bastığımızda hemen burada işte kimlik bilgilerimizi falan giriyoruz. Alttan devama basıyoruz. N F C ile kimliğimizi tarattıktan sonra arkadaşlar bizi Akbank müşteri temsilcisine bağlıyor. Görüntülü bir görüşme yapıyorsunuz ve oradan sim kart blokenizi kaldırabiliyorsunuz. Şimdi ise size ikinci yöntemi göstereceğim. İkinci yöntemde arkadaşlar Akbank mobilimize giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan hemen sonra bakın sağ üst köşede bizim profilimiz gözüküyor. Bakın bende F A yazıyor. Hemen bu sağ üst köşedeki profilimize basıyoruz. Bastıktan sonra bakın burada beşinci sırada ayarlar seçeneğimiz var. Ayarlara basıyoruz. Ayarlara bastıktan sonra burada dördüncü sırada güvenlik ayarları seçeneğimiz var. Güvenlik ayarlarına basıyoruz. Bastıktan sonra burada arkadaşlar aşağıya iniyoruz. En aşağıya indiğimizde bakın en alttan üçüncü sırada sim bloke kaldır seçeneğimiz var. Sim bloke kaldıra basıyoruz. Benim şu anda sim kartımda bloke olmadığı için sim blokeniz bulunmamaktadır diyor. Sizler sim kart blokenizi buradan kaldırabilirsiniz. Sizlere iki yöntemi de gösterdim. Bu bilgiyi veren piyasada hiçbir video yok arkadaşlar. Bir beğeni atarsanız çok mutlu olurum. Hepinize iyi günler.